Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hiç su kullanmadan kornişon salatalıktan turşu yaptım. Onun tarifini paylaşıyor olacağım. Bu turşuyu yapıp ertesi gün tüketebilirsiniz. Gerçekten çok güzel ve lezzetli oluyor. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu tadına doyamayacağınız turşunun tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Tarifimde 1,5 kilo kornişon salatalık kullandım. Salatalıkları güzelce yıkadım ve sirkeli suda biraz beklettim. 20 dakika boyunca sirkeli suda bekletmiş olduğum kornişon salatalıkları yıkadım ve süzdürdüm. Kornişon salatalıkların uç kısmını ve kök kısmını alıyorum. Daha sonra dairesel olacak şekilde doğruyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Doğramış olduğum kornişon salatalıklarını kenara alıyorum. 600 gram kıl biberi güzelce yıkadım ve süzdürdüm. Biberlerin kök kısmını ve çok sivri olan uç kısmını temizledikten sonra 2-3 parmak aralıklarla doğruyorum. Ben biberleri tatlı kullandım. Sizler turşuda acıyı seviyorsanız isterseniz kıl biberlerinizi acı olarak da kullanabilirsiniz. Doğramış olduğum kıl biberlerini de kenara alıyorum. 2 kilo domatesi güzelce yıkadım ve süzdürdüm. Domateslerin kabuklarını soymadan rondonun içerisine küçük parçalar halinde doğruyorum. Bu aşamada kök kısmını ve uç kısmını da temizliyorum. Doğramış olduğum domatesleri de rondonun içerisinde püre haline gelinceye kadar geçiriyorum. Rondodan geçirmiş olduğum domates pürelerini de genişçe bir kabın içerisine koyuyorum. Domateslerimizi de kenara alıyoruz.
Yarım kilo kapya biberlerin çekirdekli bölümlerini çıkarttım. Küçük parçalar halinde rondonun içerisine kapya biberlerini doğruyorum. Kapya biberlerini de püre haline getireceğiz. Rondodan geçirmiş olduğum kapya biberlerini de kenara alıyorum. Bir demet maydanozu küçük küçük parçalar halinde doğruyorum. Bütün malzemelerimizi hazırlayacağız. Daha sonra pişirme işlemi yapacağız. Bu tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. 15 diş sarımsağı güzelce soydum. Turşumuza sarımsakların aroması geçmesi için küçük küçük parçalar halinde doğruyorum. Bunu da kenara alıyoruz. Çok hafif acılığı hissetmek için 5 adet cin biberinin sap kısımlarını alıyorum. Küçük parçalar halinde doğruyorum. Artık bütün malzemelerimizi birleştiriyoruz. 1,5 su bardağı üzüm sirkesini tencerenin içerisine koyuyorum. Daha sonra 1 su bardağı zeytinyağını tencerenin içerisine koyuyorum. Tarifimde 3 yemek kaşığı kaya tuzu kullanıyorum. 1,5'unu şimdi kullanıyorum. 1,5 yemek kaşığı tuzu da daha sonra kullanacağım. 1 yemek kaşığı toz şekerini ekliyorum. Bu arada ocağımızın altını yüksek ateşte açtık. Malzemeleri spatula yardımıyla şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra doğramış olduğum kıl biberlerini içerisine ekliyorum. Biberlerin sadece rengi değişinceye kadar kavuracağız. Bu aşamada kesinlikle pişirme işlemi yapmıyoruz. Sadece biberleri biraz sarartacağız. Aşağı yukarı 5 dakika boyunca kavurmanız yeterli. Görmüş olduğunuz gibi biberlerin kıvamı tam yerinde oldu. İçerisine rondodan geçirmiş olduğum kapya biberlerini ekliyorum. Biraz fokurdayıncaya kadar kapya biberlerini de diğer biberlerle birlikte pişiriyorum. Kapya biberler de kaynamaya başladı. Bu aşamadan sonra hemen rondodan geçirmiş olduğumuz domateslerimizi ekliyoruz. Domatesleri ekleyip şöyle bir karıştırıyorum. Hemen arkasından diğer malzemelerimizi koyacağız.
Doğramış olduğum cin biberlerini ekliyorum. Sarımsakları ekliyorum. Bir demet doğramış olduğum maydanozları ekleyerek şöyle bir karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra tuz oranını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Domatesten bir kaşık alarak tuzuna bakıp daha sonra ekleme yapabilirsiniz. Ama benim kullandığım ölçüler tam ölçülü ve tam kıvamında. Daha önceden 1,5 yemek kaşığı tuzumuzu kullanmıştık. Şimdi 1,5 yemek kaşığı tuzu da koyuyorum. Toplamda 3 yemek kaşığı tuz kullanmış olduk. 1,5 çay kaşığı limon tuzunu ekliyorum. İsterseniz bu aşamada limon tuzu kullanmak yerine 1 adet limonun suyunu da koyabilirsiniz. Daha sonra malzemeleri şöyle bir karıştırıyorum. Arada bir karıştırarak turşumuzu kaynatıyoruz. Bu aşamada ocağımızın altı yüksek ateşte. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Turşumuz kaynamaya başladıktan sonra 1 dakika boyunca bekliyoruz. 1 dakikanın sonunda ocağımızın altını söndürüyoruz. Söndürür söndürmez içerisine kornişon salatalıklarını ekliyoruz. Bütün salatalıkların domates sosuna bulandığından emin olun. Spatula ile kornişon salatalıkların üzerine biraz bastırıyorum. Daha sonra karıştırıyorum. Ocağımızın altı bu aşamada kesinlikle kapalı. Hala kaynarken kavanozlama işlemi yapacağız. Kıvamı, tadı, tuzu oldukça güzel oldu. 1,5 litrelik kavanozu güzelce yıkadım ve tamamen kuruladım. Kullanmış olduğunuz kavanozun içerisinde su kalmadığından emin olun. Kuru kavanozun içerisine turşumuzu boşaltıyoruz. Kavanozun ince kısmına gelinceye kadar dolduracağım. Bu ölçülerle hazırlamış olduğumuz turşudan 2 adet 1,5 litrelik kavanozla, 1 adet 1 litrelik kavanozla, 1 adet de 500 mililitrelik kavanozla turşumuz çıktı. Kavanozun ince kısmına kadar turşuyu doldurdum. Peçete yardımıyla kenarlarını tamamen kuruluyorum. Daha sonra hiç kullanılmamış olan kavanoz kapağını alarak sıkıca kapatıyorum. Turşularımızın hepsini doldurduk ve kapaklarını güzelce kapattık. Bir gün boyunca bezin içerisinde bu şekilde bekletiyoruz.
Sıcakken kapattığımız için vakumlama işlemi olacak. 2 yıl boyunca da eğer kapaklarını açmazsanız çok güzel bir şekilde muhafaza edebilirsiniz. Sizlere bir de bu leziz turşunun iç dokusunu göstermek istiyorum. Ertesi gün bu turşuları hemen açıp tüketebilirsiniz. Bıçak yardımıyla kavanoz kapağının havasını alıyorum. Tadına doyamayacağınız, hiç su kullanmadığımız, 2 yıl boyunca afiyetle tüketebileceğiniz turşumuz hazır. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka leziz ve güzel tariflerimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.